Değerli arkadaşlar, sevgili arkadaşlar.
Peki nedir bu sevginin arkasında yatan sır ya da gerçek?
Bu sevginin arkasında yatan sır benim ilk başta sade bir vatandaş olmamdan kaynaklanıyor bu. Halkın arasından gelmemden kaynaklanıyor. Sırtımı halka dayamamdan kaynaklanıyor. Ben bir balon değilim. Öyle çıkanlar var. Yani her gün basında, televizyonda gözüküyorlar, gözükmeye mecburlar ayakta kalabilmek için. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Senelerce de olmadı. Çünkü sırtımı halka dayamışım ben.
Gerçekten öyle midir Kemal Sunal? Yaşamının herhangi bir döneminde, anında sıkıştığı zaman tıpkı sokakta yürüyen öteki vatandaşlar gibi mi çözer sorunlarını, yoksa Kemal Sunal olmanın, ünlü bir aktör olmanın, sizin deyiminizde 2,5 yaşından 102,5 yaşına kadar insanların tanıdıkları Kemal Sunal olmanın ayrıcalıklarından yararlanır?
Tabii, tabii, tabii. Hayır. Hayır. Ben Kemal Sunal olmamdan dolayı bazı şeylerden yararlanacaksam onları yapmak istemiyorum, yararlanmak da istemiyorum. Sevmiyorum yani. Vatandaş gibi davranmak istiyorum ve öyle dolaşmak, öyle gezmek, öyle hakkımı almak istiyorum.
Ve Kemal Sunal ilk hakkını üniversite öğrencileri için çıkarılan aftan yararlanarak almış. Yaşamı boyunca başladığı hiçbir işi yarım bırakmadığını belirten ünlü aktör, okuma arzusuyla yanıp tutuşunca kendisini yıllar sonra yeniden üniversite sıralarında bulmuş.
Üniversite birinci sınıfta imtihanlara girdim. Bıraktım, tiyatroyla turneye çıktım. O çıkış. Bir daha üniversiteye dönmedim. Hem bunu bitirmeye karar verdim, hem de gençlere örnek olmak için, kendi çocuklarıma örnek olmak için üniversiteyi bitirme işine yeniden başladım.
Okumanın yaşı yoktur felsefesinden yola çıkarak 1994 yılında kendisini tekrar eğitim savaşına atan Kemal Sunal, acaba torpilli bir öğrenci olmanın avantajlarını mı yaşadı?
Peki bu arada Kemal Sunal olmanın, ünlü bir sinema oyuncusu olmanın avantajlarından üniversite öğrenimi sırasında Kemal Sunal yararlandı mı?
Hiç, hiç geçerli değil orada Kemal Sunal. Okula girdiğim zaman da kendimi siliyorum, öğrenci oluyorum. Öğrencilerden biri oluyorum. Kimse Kemal Sunal'ı fark edemez.
İkimiz de Vefa Lisesi'nden mezunuz.
Evet.
Şimdi Vefa Lisesi'ne dönüp baktığımızda Kemal Sunal liseyi çok uzun sürede bitirdiğini görüyoruz. Hatta belki de Vefa Lisesi tarihinde en uzun sürede mezun olan bir öğrenciydi.
Olabilir. 11 senede bitirdim, evet.
Evet, evet. Ama daha sonra müthiş bir hızlanma var. Öğrenim arzusunda müthiş bir gelişme var.
Evet.
Niçin lise bu kadar uzun sürdü Kemal?
İşte orada bir grubumuz vardı, bir arkadaş grubu vardı. Onlarla birlikte kalıyor ve birlikte geçiyorduk. Bu düzeni bozmayayım diye <laughs> ben boyuna kaldım, çaktım. Bu arkadaşlardan kopmamak için lise hayatımı böyle devam ettirdim.
Yani arkadaş yüzünden.
Diğerlerinde hep 2 senelik geçti.
O halde üniversitede arkadaşlardan kurtulmayı başardın.
Kurtuldum, yeni arkadaşlar edindim, örnek arkadaşlar edindim ve aradaki farkı kapatayım diye çok hızlı okudum ve bitirdim. İyi canım. Bayağı zekiydim yani, cin gibiydim. Lider olmak için cin olmak gerekiyor.
Ünlü aktör hiç ara vermeden tam 11 yılını geçirdiği lisede geçmişe nostalji dolu bir yolculuk yapıyor. Kemal Sunal hızlı adımlarla hiç de yabancısı olmadığı bir sınıfa doğru ilerliyor.
5 edebiyat A'ydım. Ben hiç hayatımda kopya çekemedim yani, yapamıyordum. Yakalanırdım mutlaka yani, beceremiyordum. Ben en sağlam okuyan talebeyim. Vefa Lisesi'ni en sağlam okuyan talebeyim. Tabii. Lise eğitimim çok sağlam benim.
Üniversiteyi bitirmek için kolları sıvayan Kemal Sunal, sonunda Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden sessiz sedasız mezun olmuş.
4 senelik maraton bitti. Ama benimki biraz zor bitti. 4 senelik maratonu 27 senede bitirdim.
Eğitim başarısına bir yenisini daha ekleyerek radyo, televizyon ve sinema dalında yüksek lisans öğrenimini tamamlamış.
Yüksek lisans öğrenimimde bir gün bile devamsızlığım yok. Bir gün bile devamsızlığım yok. Ben bunları sessiz, sedasız, gayet güzel, örnek bir talebe olarak yaptım ve bitirdim. Bu evet.
Geçen Perşembe günü Kemal Sunal, yüksek lisans diplomasına ulaşmanın eşsiz heyecanını yaşıyordu. O gün keyfine diyecek yoktu doğrusu. Özenle hazırlanmış, deyim yerindeyse iki dirhem bir çekirdek olmuştu.
Aa, merhaba.
Diplomasını almak üzere heyecanla yola koyulan ünlü aktör, törenin yapılacağı Marmara Üniversitesi'nin rektörlük binasında. Azimle çalışmasının sonucunda ünlü güldürü ustasının radyoda ve televizyonda Kemal Sunal Güldürüsü isimli tezi kabul edilmiş ve sıra diplomasını almaya gelmişti.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Sunal, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sayın Dekanımız, Sayın Enstitü Müdürümüz.
Kemal Sunal hastalığından dolayı tüm öğrenciler için düzenlenen ortak törene katılamamış ve diplomasını alamamıştı. Şimdi Marmara Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Ömer Faruk Batırel ve İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ünsal Oskay'ın da hazır bulunduğu sembolik bir törenle diplomasına kavuşuyor.
Üniversitem adına onur ve kıvançla bir kez daha yineliyorum. Size bu diplomanızı büyük bir keyifle imzanızı alarak takdim etmekten onur duyuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kemal Sunal hayatının en unutulmaz anlarından birini yaşıyor. Artık o, yüksek lisans diplomalı bir bilim uzmanı. Hem de mesleğiyle doğrudan ilgili radyo, televizyon ve sinema alanında.
Diplomanızı alırken ne hissettiniz?
Çok heyecanlandım.
Gerçekten mi?
Vallahi çok heyecanlandım. Çocuklar gibiydim. Çok güzel bir şey. Yani neler geçmedi ki?
Ne geçti içinizden?
Bütün hayatım geçti, filmlerim geçti, ömrüm geçti, her şey geçti. Tabii çok önemli bir yeri var ve o yer öyle kalacaktır yani. Her diploma töreninde, üniversiteyi bitirdiğim zaman da öyle oldu. Liseyi zor da olsa bitirdiğim zaman da öyle oldu.
Yaşamında ve oyunculuğunda her zaman prensipli davranmayı ilke edinmiş olan Kemal Sunal, başarıya uzanan yolun disiplinden geçtiğine inanıyor. Ünlü aktörün sergilediği tevazu, rektör Batırel'i de hayran bırakmış.
Bu kadar tevazu içinde benim hiçbir şekilde bir yönetici olarak bilmediğim bir şekilde sessizce, devamlı, disiplinli bir öğrenci olarak bu azim ve kararlılığı göstererek bu diplomayı almasını gerçekten takdirle karşılıyorum.
Kemal Sunal, yüksek lisans diplomasına kavuşmanın mutluluğunu ailesiyle paylaşıyor. Kemal Sunal'ın eğitim yarışında verdiği mücadelenin en yakın tanıkları oğlu Ali ile 15 yaşındaki kızı Ezo olmuş. Onlar çok sevdikleri babalarının kendilerine örnek olduğunu söylüyorlar.
Bu kadar güzel bir örneğin babam olması çok güzel bir şey. Çok gurur duyuyorum tabii ki.
İnşallah ben de üniversiteyi bitirip işletme üzerine yüksek lisansımı devam etmek istiyorum üniversite bittikten sonra.
Kemal Sunal'ın yaşamı her başarılı erkeğin ardında bir kadın vardır sözünü doğruluyor. Çünkü eşi Gül Hanım her zaman onun destekçisi olmuş, yaşamın engellerini aşarken hep yanında bulunmuş.
Bir eş düşünün, eşini askere gönderiyor, okutuyor. <laughs>
Lise mezunu bir tiyatro aktörünün <laughs> eşiydim evlendiğimde. Şimdi yüksek lisans diplomalı bir starın eşiyim. <laughs> Ama o arada işte tabii askerlik yaptık beraber. Çocukları büyüttük beraber. Bunları birlikte yaşadık. Bunlar çok hoş şeyler.